Büyük hedeflere büyük hayallerle ulaşılır.
İnsan hayal ettiği kadar vardır.
Yalım Ortaokulu öğrencileri olarak düşündük, taşındık ve karar verdik.
Kendi öykümüzü kendimiz yazmaya.
Adımlarımız küçük ama hedeflerimiz büyüktür.
İşte bu yüzden küçük adımlar büyük hedefler dedik.
İnandık, gayret ettik ve sonunda yazmayı başardık. Kadim Kent'in genç yazar adayları olarak gönüllerinize misafir olmaya geldik.
Umut ediyoruz ki gönlünüzde bize değer vardır.
Şimdi söz sizde.
Küçük Adımlar Büyük Hedefler kitabımızı takdirinize sunuyoruz. Biz ideallerimizi yazdık, takdir sizlerin.
Çıktığımız bu yolda kadim kendi çocukları olarak güzel ülkeme selamı durduk.
Ne mutlu kendi rotasını kendi çizene.
Ne mutlu topluma ışık saçanlara ve ne mutlu başarı benim diyenlere.
Selam olsun cennet vatana, selam olsun bizlere yol gösterenlere, selam olsun küçük adımlar ile büyük hedeflere yürüyenlere.
Sevgili öğrencilerim, küçük adımlarla büyük hedeflere ulaşma yolunda kaleminiz keskin olsun.
Küçük adımlar büyük hedefler yolunda desteklerini esirgemeyen İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Mehmet Emin Duyan'a, İl Milli Eğitim Müdürüm Sayın Murat Demir'e, Yalım Ortaokulu ailesi adına teşekkürlerimi arz ederim.